Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün Efeler Mahallesi'nde dört artı bir triplex bir villa inceleyeceğiz sizinle. Şu an bulunduğumuz site Sevdam Tatil Sitesi. Ee, şu ileride Cevizli Bahçe Restorantı bulunmakta. Yine sitenin çocuk parkı ileride. Ortada bir süs havuzu bulunmakta bu site içerisinde. Buradaki villaların bahçe kullanım alanları oldukça geniş. Dilerseniz yavaş yavaş bir incelemeye başlayalım. Öncelikle villamızın giriş kısmı burası. Girdiğiniz takdirde sol tarafta bir adet şöminemiz bulunmakta. Yine ön tarafta küçük bir hobi bahçesi. Bu sol tarafta ise şöyle gösterelim. Tel örgüyle ayrılmış bir şekilde bulunan kendinize ait bahçeniz bulunmakta. Şu şekilde bakalım. Tavan kısmında lambiri çalışması uygulanmış. Yine duvarlarda patlatma taş döşenmiş. Oldukça şık bir atmosferi var villamızın. Şimdi ön kapıdan giriş sağlayalım. Şu an villamızın salon kısmındayız. Gördüğünüz gibi zemin, tavan ve mutfak dolabı çalışmaları komple yeniden yapılmış. Şöyle merdiven altı boşluğu bir dolaplandırmayla kullanılmış. Buraya e, buzdolabınızı koyabileceksiniz. Mutfaktaki malzemelerinizi, ardiye alanlarını oluşturabilirsiniz. Yine bir panel sayesinde salon ve mutfak ayrımı biraz daha yapılmış. Burayı T V ünitesi tarzında kullanabilirsiniz ki zaten elektrik ve anten ve internet çıkışları bu şekilde bulunmakta. Mutfak kısmına gelecek olursak mutfak L mutfak şeklinde. Yine Amerikan mutfak salonla birlikte. Burada e, dolap, tezgah, lavabo, evye bunlar komple yenilenmiş. Şu şekilde bakalım. Şu kapı arka taraftan bahçeye çıkış kapımız. Şöyle bakalım. Burada yine küçük bir mutfak tezgahı sizi karşılıyor. Yine alta koyabileceğiniz, depo amaçlı kullanabileceğiniz dolap kapakları bu şekilde. Bahçeniz yine sınırlar belirtilmiş şu şekilde. Burası öğlen vaktinde de yine gölge aldığı için günlük oturuma oldukça elverişli. Şöyle gösterelim. Ön taraf, yine bu arka taraf.
Şimdi üst kata çıkalım. Bir yatak odaları nasıl, onları biraz inceleyelim. Villamızın bütün e, çalışmaları bittiği için şu an videoya hazır. Gördüğünüz gibi e, zeminlerde parke kullanılmış, duvarlar tekrar boyatıldı, e, cam çerçeveleri değiştirildi. Şu an bir tane odamızı geziyoruz. İlk odamız. Burası ön cepheye bakıyor. Yine burada kendine ait bir balkonu var. Şöyle bakabilirsiniz. Şimdi bir diğer odamıza geçelim. <clears throat> Burası diğerlerine göre biraz daha küçük. Burayı bir çocuk odası şeklinde kullanabilirsiniz. Yine iki odadan sonra sağ tarafta yine A'dan Z'ye yenilenmiş bir banyo bizi karşılıyor. Bu şekilde bakalım. Şimdi üçüncü odadayız. Üçüncü oda arka cephede kalıyor. Ama burası da oldukça geniş. Yine bu odada da kendine ait bir balkonu bulunmakta. Şöyle hem demir parmaklıklar var hem kapısıyla birlikte kullanabil- kullanabileceksiniz çıkış sağlamak için. Şimdi diğer teras kısmı ve son e, yatak odamız yukarıki katta. Şimdi yavaş yavaş oraya bakalım. Çıktıktan sonra e, çamaşır makinesini yerleştirebileceğiniz alan burada. Yine pis su gideri, temiz su geliri, elektrik bağlantısı. Diğer odamız bu şekilde. <clears throat> Burada da yine kendine ait bir balkonu var. Üçüncü balkon. Yani bu villanın açık kullanım alanı oldukça fazla. Yine burası ebeveyn banyosu. Şu şekilde bakalım. Yine askılı klozet kullanılmış, askılı sifon kullanılmış, gömme sifon. Duşakabin olarak arada güzel bir e, camla ayrılmış. Oldukça şık gözüküyor. Banyo musluk ve lavabomuz, banyo dolabımız bu şekilde. Şöyle bakacak olursak e, teras kısmına çıkabiliriz. Yine burada da demir korkuluklar var, anahtarlı, kilitli. Evet, şu an teras kısmındayız. Şu şekilde bir inceleyelim ilk önce. Burası ön tarafta kaldığı için oldukça güneşli olacak günün belli saatlerinde. Yine karşımızda bir siteye ait bulunan süs havuzu mevcut.
Şöyle gösterelim. Çocuk parkı ileride kalıyor. Daha ileride yine kullanabileceğiniz restoranın hizmetleri var. Yüzme havuzu, restoran, bar işletmesi o, ta- o tarafta yapılmış. Terasımız oldukça büyük. Buraya dilerseniz bir şömine de yine yapabilirsiniz.
Audio Jungle.
Mangal yapmak için burayı da kullanabilirsiniz. Ya da dilerseniz şu karşıda bir örnek var mesela. Terasınızı pergüleyle kapatıp kapalı bir e, balkon, kapalı bir teras haline getirebilirsiniz.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Yani kal- kalabalık aileler için oldukça ideal olacaktır. dört yatak odası, yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş metrekare bir oturum alanı. Yine şöyle yukarıdan göreceğiniz gibi kendine ait sınırı belli olan bir bahçesi.
Audio Jungle.
Yine villamızın ön manzarasını şu şekilde gösterelim. Tanıtım videomuz bu kadardı. Soracağınız detaylı sorular için e, iletişim adreslerinden, telefon numarasından irtibata geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler dileriz.